Evet, size değişik mum soruları çözeceğim bugün. Sorumuzu okuyalım. Kaliteleri farklı, uzunlukları aynı olan 3 mumdan birincisi 60 dakikada, ikincisi 80 dakikada ve üçüncüsü de 120 dakikada yanıp bitiyor. Bu mumlar aynı anda yakılıyor. Kaç dakika sonra üçüncü mumun geri kalan kısmının diğer mumların geri kalan uzunlukları toplamına eşit olur diyor. Şimdi şöyle yapalım biz hemen. Birinci mum 60 dakikada yanıyormuş. İkinci mum 80 dakikada yanıyormuş. Üçüncü mum da 120 dakikada yanıyormuş diyoruz. Şimdi şöyle yapalım. Mumların boyları bir birim olsun. Evet, bunların hepsi eşit ve boyları da ne olsun? Bir birim. O zaman hemen birinci mum için bir orantı kuralım. Diyelim ki 60 dakikada bir birim uzunluk yanıyorsa x dakikada A kadar mum yansın diyelim. Burada orantı doğru orantı olduğu için hemen diyoruz ki 60A eşittir x'ten x eşittir A eşittir. Çünkü yanan kısmı çözeceğim ben buradan. A eşittir ne olur? X bölü 60'ı yanar. O zaman hemen diyoruz ki bunun o süre içerisinde şuradan x bölü 60'ı yanar. Aynı mantıktan diğerinin aynı orantı kurarsak x bölü 80'i yanar. Bunun da x bölü 120'si yanar. Şimdi kalan kısımlarını yazalım. Kalan kısımları nedir? 1 eksi x bölü 60 kalan. 1 eksi x bölü 80 bunun kalanı. X eksi 1, 1 eksi 1 eksi x bölü 120'de nedir? Üçüncünün kalanı. O zaman bize soruda ne diyordu? Üçüncünün kalanı diğer mumların kalanlarının toplamına eşitmiş. O zaman hemen şunu söyleyelim. Üçüncünün kalanı neydi? 1 eksi x bölü 120.
Eşittir 1 eksi x bölü 60 artı 1 eksi x bölü 80. Evet. Şimdi biz bu denklemi altta boş yerimiz var. Orada çözelim. Neydi? Hemen şuraya yazalım. 1 eksi x bölü 120 eşittir 1 eksi x bölü 60 artı 1 eksi x bölü 1, şuradan şöyle söyleyelim. Ne diyeceğiz? 1, şunu ben bir sileyim. Diğeri de 1 eksi x bölü 80'di. Bunları toplayacağız. Şimdi şu birler sağlı sollu gitsin. Bunu da öbür tarafa gönderirsem ben ne elde etmiş olurum? Hemen şunu söyleyeyim. X bölü 120 eksi x bölü 60 eksi x bölü 80 eşittir. 1'i de öbür tarafa gönderdik. Eksi 1 olsun dedik. Şimdi bunların paydalarını bir eşitleyelim. Bunu kaçla? 12, 480 mi olur? 480. O zaman 240 da olabilir mi? 240. 240 olur. Bunu 2 ile, bunu 4 ile, bunu da 3 ile genişleteyim. Şimdi hemen denklemimizi yazıyoruz. Buradan 2x bölü 240 eksi 4x bölü 240 eksi 3x bölü 240 eşittir eksi 1. Şimdi buradan baktığımızda 7x artı 2x'ten eksi 5x. Eksi 5x bölü 240 eşittir eksi 1'den içler dışarı çarpım yaptığımızda 5x eşittir 240 olur. Her tarafı da 5'e böldüğümüzde x eşittir cevabımız 48 olur diyoruz. 48'de nerede? Ceyhan'da. Evet, diğer soruya bakalım. Şimdi bize diyor ki boyları oranı 2 bölü 3 olan iki mumun yanma süreleri oranı 5 bölü 4'tür. İki mum aynı anda yakıldıktan 2 saat sonra boyları eşit oluyor. Buna göre kısa mumun yanma süresi kaç dakikadır? Şimdi hemen sorumuzu şöyle bir düzenleyelim. Boyu neymiş? Birincinin boyu, boylar oranı 2H. Bunun boyu da 3H. Şimdi yanma süreleri neymiş? Bunun 5T sürede, bunun da yanma süresi 4T sürede. Şimdi şöyle yapalım. Bize diyor ki boyları eşit oluyormuş. O zaman şöyle bir orantı kursak, desek ki biz 5T sürede 2H boyundaki mum yanıyorsa 2 saat sonra ne kadar yanar ona bir bakalım. 2 saat sonra A kadar yansın. Şuradan içler dışlar çarpımı yaparsam 5AT eşittir 4H. Ben buradan H'ı bulacağım. A'yı bulacağım. A ne demektir? Yanan kısmı. O zaman hemen A eşittir 4H bölü 5T. Bunun kalanını yazalım. Kalanı ne olur? 2H eksi 4H bölü 5T. Bunun kalanı. Bunu kenara yazdım. Sonra ikincisi için aynı mantığı kuralım. 4T sürede 3H boyu olan mum bitiyormuş. Bunlar 2 saat birlikte yakıldıklarına göre B birim bitmiş olsun. Hemen buradan 4BT eşittir 6H. Ben buradan B'yi bulacağım. B çünkü yanan kısmı. Ne oldu? 6H bölü 4T'dir. Bunları da sadeleştirirsem 3H bölü 2T yanan kısmı. Bunun kalanını bulalım. 3H eksi 3H bölü 2T. Bu kalan kısımların boyları eşit oluyormuş. Tamam, o zaman biz bunları eşitleyelim. O zaman hemen şöyle alt tarafta bizim yerimiz var. 2H eksi 4H bölü 5T eşittir 3H eksi 3H bölü 2T. Burada hemen payda eşitlemesine gidelim. Payda eşitlemesine gidersek ne yapacağız? Şunu söyleyelim. Önce şu H'ları bir sadeleştirelim. O H'lar ortadan kalksın. 2 eksi 4 bölü 5T eşittir 3 eksi 3 bölü 2T. Şuradan hemen payda eşitlemesine girersek 10T eksi 4 bölü 5 eşittir 6T eksi 3 bölü nedir? Burada da 5T var. Buradan da ne diyoruz? 2T. Şu T'ler paydadan kaldıralım. Şimdi içler dışlar çarpımına girelim. Ne yapar buradan? Buradan içler dışlar çarpımına girersek ne olur onu söyleyin. 20T eksi 8 eşittir 30T eksi 15. Eksi 15. Hemen biz buradan şunu şöyle söyleyebiliriz. Bu gelsin buraya. Bu gelsin buraya. Ne olsun? 10T. Bu buraya gelsin 7 olur. T eşittir buradan 7 bölü 10'dur. Bize yanma süresini soruyor. Kimin? Yanma süresi soruluyor. Şimdi biz bunu şöyle diyelim. Buna göre kısa mumun yanma süresi. Kısa hangisiydi? 5T sürede biten. T'yi biz bunu ne bulmuştuk? T'yi 7 bölü 10, o 5T'de bitiyorsa 5T'lik sürede bu ne demektir? 35 bölü 10 eder. 35 bölü 10 saatte nedir? 3,5 saattir. Saat bunun karşılığını dakika cinsinden değerini soruyor. 3,5 saatte ne yapar? 210 dakika olur diyoruz. 210 dakika olur diyoruz. Şimdi geldik buraya. Diyor ki birinin boyu diğerinin boyunun iki katı olan iki mumdan büyüğü 3 saatte, küçüğü 2 saatte yanıp bitmektedir. İkisi aynı anda yakıldıktan kaç saat sonra birinin boyu diğerinin boyunun neyi olur? 5 katı olurmuş. Önce şöyle söyleyelim. Birinin boyu diğerinin boyunun 2 katı olduğuna göre hemen bunu bir birim kabul edelim.
Bunu da 2 birim kabul edelim. Şimdi iki mumdan büyüğü 3 saatte yanıyormuş. Bu 3 saatte yanıyormuş. Küçüğü de 2 saatte. Küçüğü de 2 saatte. O zaman şöyle diyelim. Bunları birlikte T saat bir yakalım. Şöyle dersek. 2 saatte şuna A mumu, birinci mum diyeyim. 2 saatte bir birimi yanarsa T saatte A kadar bir kısım yansın. Buradan hemen içler dışlar çarpımına girersem 2A eşittir T'den. Buradan A nedir? Yanan kısımdır. T bölü 2. O zaman bunun şuradan T bölü 2 kısmı yandı. Geriye 1 eksi T bölü 2'lik kısım kaldı. Şimdi bunu çözdük. Geçtik diğer tarafa. Bu da 3 saatte 2 birim uzunluğunda mum yanıyorsa T saatte B kadar mum yanmış olsun. Buradan 3B eşittir. 3B eşittir 2T'dir. Buradan ne olur? B eşittir 2T bölü 3. Bunun 2T bölü 3'lük kısmı yandı. Geriye bizim elimizde ne kaldı? 2 eksi 2T bölü 3'lük kısmı kaldı. Tamam. O zaman bize diyor ki bunlardan diğeri onun 5 katıymış. O zaman hemen şunu şöyle söylesek. Şöyle söylesek. 1 eksi T bölü 2. Evet, bunun 5 katı olacakmış diğeri. Hemen buradan da 2 eksi 2T bölü ne diyoruz? 3 diyoruz. Şimdi buradan hemen alta geçip altta bizim yerimiz var. Orada çözelim. Altta yerimiz var. 5 çarpı buradan 2 eksi t bölü 2 eşittir 6 eksi 2t bölü 3 diyoruz. Buradan hemen şöyle yaparsak 5'i dağıtalım. 10 eksi 5t bölü 2 eşittir 6 eksi 2t bölü 3 olur. Buradan hemen işleme girersek ne yapar? 30 eksi 15t eşittir 12 eksi 4T yapar. 15T'yi buraya, bunu buraya getirirsek burası 18 eşittir. Kaç kalır? 11T. T buradan 18 bölü 11 olur. Yani 18 bölü 11 saat sonra bu mum kalanı onun 5 katı olur. Cevabımız Edirne. Şimdi dördüncü soruda da boyları aynı uzunluktaki iki mumdan biri 1 saatte, diğeri 15 dakikada yanıp bitmektedir. Birinci mum 15 dakika yandıktan sonra diğer mum yakılıyor. 5 dakika sonra boyları oranı ne olur? Şimdi biz şöyle dersek, bu iki mumdan biri boyları aynı uzunlukta. Bu ne yapıyormuş? 60 dakikada. 1 saat 60 dakika. Bunu da şöyle söyleyeyim. Üzerine yazalım istersen. Buraya 60 dakika diyelim. Oraya mavi zeminde gözükmez. Bu da 15 dakika. Evet. O zaman şunu söyleyelim. Diyelim ki bunlar okek diyelim. Okek boyları 15'te 60'ın ortak katı olan bir uzunlukta olsa ne olur? 60 mı? Biz mumun boyunu 60 santim seçsek. Bunun boyunu da 60 santim seçebiliriz. Çünkü boylar eşit uzunlukta. Şimdi biz buradan ne anlıyoruz? Bu 60 dakikada yandığına göre 15 dakika yakarsak, 15 dakika bunu yakalım. Bu ne olur? 15 dakikada 1 dakikada buradan ne anlaşılıyor? 1 santim yanıyor. 15 dakikada 15 santim giderse benim elimde ne kaldı geriye? Geriye 45 santimlik bir uzunluk kaldı. Şimdi bundan sonra 5 dakika sonra boyları oranını soruyor. Şimdi bu 5 dakikada ne kadar? Şimdi şöyle söylesek, desek ki 60 santim 15 dakikada yanarsa 5 dakikada ne kadar kısım yanar onu bir bulalım. Hemen buradan 15x eşittir 300'den x buradan 20 santim bundan yanacak. O zaman diyoruz ki arkadaş bunu 20 santim yakarsam şu kısımdan 20 gitti. Ne kalır geriye? 40 santim. O 5 dakikada. 5 dakikada yine buradan 5 birim daha yanar. Geriye ne kalır? 40 santim kalır. Kalan boylar eşit olduğu için biz ne diyeceğiz bu durumda? 40 santim oradan kalmıştı. 40 santim de buradan böldük. Boylar oranı 1 olur diyoruz. Evet, videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayalım.